Herkese merhaba. Öncelikle kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte ekmek yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 1 kilogram un, 3,5 su bardağı su, 25 gram yaş maya, 1 yemek kaşığı tuz. Yaş maya yerine 2 paket instant maya, yani kuru maya da kullanabilirsiniz. Evet, hemen ekmeğimizin yapımına geçiyoruz. Ben her zamanki gibi hamurumu tezgahımın üzerinde açacağım. Bunun için unumu tezgahımın üzerine koyuyorum ve ortasını havuz şeklinde açıyorum. Bu arada burada da bir su bardağı kadar un var. Bunu hamuru açarken, bezelere ayırırken tezgahımın üzerine serpmek için kullanacağım. Önce suyumuzu döküyoruz. 3,5 su bardağı su kullanacağız. Suyumun üzerine hemen bir yemek kaşığı tuzumu ekliyorum. Ve bir paket yaş mayamı bu şekilde parçalayarak suyumun içerisine atıyorum. Ben soğuk su kullandım dediğim gibi. Yaş maya kullanacağım için soğuk su kullandım. Eğer siz kuru maya, instant maya kullanacaksanız mutlaka ılık suyun içerisinde eritip daha sonra ekleyin hamurunuza, ununuza. Ben şimdi evet küçük bir kaza yaşadık. <laughs> Unun kenarından sular aktı gitti ama hiç önemli değil. Nasıl olsa tezgahım temizdi, sildim. O yüzden hemen sularımı topladım ve hamurumu yoğurmaya başladım. Şimdi önce ben bir hamurumu güzelce toplayacağım. Daha sonra nasıl yoğurduğumu göstereceğim size. Ben hamurumu topladım gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle arada hafifçe un serperek tezgahımın üzerine de biraz serpiyorum ki yapışmasın. Hemen bu şekilde şöyle lastik gibi uzata uzata en aşağı 10 dakika hamurunuzu yoğurmanız gerekiyor. Hamurunuzu ne kadar çok yoğurursanız, ne kadar güzel yoğurursanız ekmeğiniz de hem daha güzel kabaracaktır hem de lezzeti çok güzel olacaktır. Şimdi ben bir 10 dakika kadar aynen bu şekilde gösterdiğim gibi yoğuracağım hamurumu. Mutlaka en aşağı 10 dakika yoğurmanız gerekiyor. Bu şekilde lastik gibi uzata uzata yoğurun. Evet, ben tam 10 dakika boyunca yoğurdum hamurumu. Görüyorsunuz. Çok güzel oldu. Aynen bu kıvamda olması gerekiyor. Eğer hamurunuz bu kıvama geldiyse hiç korkmayın, artık ekmek hamurunuz olmuştur. Eğer fırınınızda güzel pişiren bir fırınsa ekmeğinizin güzel olmaması için hiçbir sebep yok. Şimdi öncelikle ben hamurumu şu şekilde ikiye bölüyorum.
Bunun bir tanesiyle yuvarlak ekmek yapacağım. Diğerini de ikiye bölerek iki tane somun ekmek yapacağım. Öncelikle yuvarlak ekmeğimi hazırlayacağım. Çok hafif şöyle bir un serpip ekmeğimi yuvarlıyorum hemen. Bu şekilde. Evet, şimdi öncelikle ilk ekmeğim için şu şekilde bir kap kullanacağım ben. Yani kalıp olarak yuvarlak olabilmesi için bu şekilde yuvarlak bir kasem var. Hemen içerisine şöyle mutfakta kullandığım bir beslenme örtüsü koydum. Örtümün içerisine böyle güzelce un serpiyorum. Eğer küçük bir tülbentiniz varsa, mutfakta peynir süzmek için falan kullandığınız bir tülbentiniz varsa ya da o şekilde ince bir beziniz varsa onu da koyabilirsiniz. Hemen şöyle alıyorum ekmeğimi. Bir kez daha yuvarlıyorum. Ve bu şekilde tabağımın içerisine koyuyorum. Ben hemen aynı bezi üzerine hafif şöyle geniş olacak şekilde kapatıyorum. Bu ekmeğim biraz fazla bekleyecek mayalanmak için. Diğer somun ekmeklerimi hemen yarım saat kadar bekletip fırına atacağım. Fakat bunu en aşağı 3-4 saat bekleteceğim. Hem kabarıp büyüyecek hem de biraz daha böyle tadının ekşi mayaya yakın olmasını istiyorum. Hani normal somun ekmek tadında olmayacak. Aynı hamur fakat diğerini çok az bekletip pişireceğim için normal somun ekmek olacak. Bunu biraz daha fazla bekleteceğim için biraz daha katı, böyle ekşi maya, köy ekmeği tadında bir tadı olacak. Şimdi hemen bunu kenara alıyorum. Ilık bir ortamda 3-4 saat kadar bekleteceğim. Şimdi diğer yarım hamurumu alıyorum. Öncelikle ortadan ikiye bölüyorum. Şöyle yuvarlaklar yapıyorum. Yuvarlakların eşit olmasını elimden geldiğince sağlayacağım. Bu şekilde ilk yuvarlağımı hazırladım. Hemen diğerinde. İsterseniz öncelikle bir yarım saat kadar bir leğenin içerisinde her iki hamuru da, yani bütün haldeyken, bezelere ayırmamışken mayalandırıp daha sonra bölüp yapabilirsiniz işleminizi. Fakat ben direkt şöyle hafif uzun ekmeklerimi ayarlayacağım. Tepsime koyup yarım saat ile 1 saat arası mayalandıracağım. Evet, şu şekilde Uzun ekmek şekli vereceğim şimdi. Şu şekilde elimle rulo şeklinde yapıyorum. Fakat uçlarını biraz daha fazla inceltiyorum. Ortalar biraz daha kalın olacak. Uçlar şu şekilde biraz daha ince olacak. Evet, iki tane somun ekmeğimi hazırladım. Dediğim gibi dilerseniz önce mayalandırıp yarım saat kadar daha sonra da şekil verebilirsiniz. Ya da bu şekilde benim gibi şekil verip tepsinize koyarak içerisinde ben şimdi fırınımın içine atacağım bu somun hamurlarımı. Üzerine hiçbir şey örtmeyeceğim. Fırınımın içine atacağım derken fırınım çalışmıyor. Ilık ama daha önce çalıştırmıştım başka bir şey için. Fırınımın içi ılık şu anda. Oraya koyacağım. Üzerine hiçbir şey örtmeden en aşağı yarım saat bekleteceğim. Şişip kabarmasını, mayalanmasını sağlayacağım. Hatta ben ilk başta bekletmediğim için 1 saat kadar bekleteceğim. Eğer siz önce hamurunuzu kabarttıysanız yarım saat kadar bekletseniz yeterli olacaktır. Ben şimdi hemen fırınıma atıyorum hamurlarımı. Evet, gördüğünüz gibi 1 saatin sonunda somun ekmeklerim çok güzel bir şekilde kabardılar. Şimdi havasını söndürmeden hemen ne yapacağımı söyleyeyim. Şu şekilde yanıma bir kasenin içerisine su aldım. Evdeki en keskin bıçağınızla, gerçi benim evimde keskin bıçak pek olmuyor ama elinizdeki en keskin bıçakla şimdi üzerine çizik atacağız. Hatta bunun için özel aparatlar da var. Fırıncılar onları kullanıyor ama biz elimizde olan en keskin bıçağı kullanacağız. Bıçağımızı mutlaka suya batırıyoruz şu şekilde. Ve kesinlikle unutmuyoruz, tek seferde hızlı bir şekilde çizgimizi atacağız. Hemen şu şekilde göstermek istiyorum. Yandan attım çiziğimi. Çünkü fırında pişerken oradan içeriye doğru hava girmesini istiyorum. Hemen ikinci çiziğimi de şu şekilde atıyorum. Evet, kesiklerimi attıktan sonra şu şekilde fırça yardımıyla ekmeğimin mayasını söndürmeden üzerine bu şekilde su sürüyorum. Bunu mutlaka yapmanız gerekiyor. Hatta sprey şişeniz varsa fırçayı hiç değdirmeden yukarıdan sprey şişeyle su püskürtebilirsiniz ekmeğinizin üzerine. Her tarafına mutlaka bol bol sürün. Ben biraz fazla beklettim. Evet, hamurunu bozmadan dedim ama fırça sürerken biraz şurada eziklik oldu. Ben biraz fazla bekletmişim. <laughs> Fazla kabarmış ekmeğim ama hiç önemli değil. İnşallah pişerken daha da kabaracaktır.
Evet, ben önceden ısıtmış olduğum 220 derece fırınımda altı üstü güzelce kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişireceğim şimdi ekmeklerimi. Hemen ekmeklerimi ben fırınıma atıyorum. Evet, bu da diğer yuvarlak ekmeğim. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Bu da 1 saattir bekliyor. Dediğim gibi bunu biraz daha fazla bekleteceğim. Diğer ekmeklerim piştikten sonra da fırınımı 1 saat kadar dinlendirip daha sonra bu yuvarlak ekmeğimi atacağım fırınıma. Evet, benim ekmeklerim artık pişti. Gördüğünüz gibi somun ekmeklerimi dilimledim. Bütün ekmeğim de olduğu gibi duruyor. Yapacakları şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet şifa olsun.